Merhaba Sema, nasılsın?
Ben iyiyim Mini Mouse. Sen nasılsın? Ne oldu? Neden üzgünsün?
Ben hiç iyi değilim. Mickey Mouse futbol oynamaya gitti. Ben yalnız kaldım.
Tamam, ben seninle oynarım.
Sen mi? Hayır, sen fare değilsin.
Ben fare değil miyim? Bir bak bakalım. Gördün mü? Ben sana ne söyledim? Peki ne oynayalım?
Evcilik, evcilik oynayalım. Benim bir bebeğim var.
Tamam, oynayalım. Bu bebek sana ne kadar da çok benziyor.
İlk önce onu yedirelim.
Tamam. Acaba o ne sever? Tabii ki de peynir. Burada turuncu hamur ve kalıp var. Burada peynir var. Hadi hemen yapalım.
Çok güzel oluyor.
İşte peynirlerimiz hazır. Senin bebeğin başka ne sever?
O donut sever.
Donat mı?
Ne var arkamda, ne var?
Arkanda halkalar var. Onlardan donat yapabiliriz. Başlayalım. Bu krema olacak. Krema hazır. Şimdi kremanın üstüne süsler koyalım. Bende bir sürü şey var. Çikolata parçacıkları, renkli şekerler. Hangisini seçsem? Bunu seçeceğim. Donatı alıyoruz ve süsün içine koyuyoruz.
Harika olmuş. Bana da yapar mısın?
Sana da yapacağım, kendime de yapacağım. Çünkü ben de donatları çok severim.
Kreması böğürtlenli olsun. Bu donat için ben bu şekerlemeyi seçeceğim. Tabağımızı koyalım. Şimdi de renkli şekerlendirmemizi döküyoruz. Oldu. Şimdi donatımızı batırıyoruz. Artık herkes masaya geçsin.
Önce peynirini ye, sonra tatlını yiyeceksin. Donat harika olmuş Sema.
Ben de bayıldım. Mini Mouse, senin bebeğin de donatı çok sevdi. Bebeğinin karnı doydu. Şimdi onu uyutalım.
Ama onun yatağı yok.
Sorun değil, biz ona yatak yaparız. Burada yumuşak kutu ve renkli samanlar var.
Ben yaparım, ben yaparım. İyice düzeltelim. Biraz daha koyalım ki bebeğim rahat uyusun. İşte oldu.
Aferin sana, çok yumuşak yapmışsın.
Artık bebeğimi yatıralım.
Uyusun da büyüsün.
Uzun eğlenceli günümüz bitti. Ay fısıldıyor, uyuma vakti geldi. Rüyanda görürsün bir güzel masal. Gözleri kapat ve ayıcı kucağına al.